Burada bir rölyef yaptığınızda bakın doku çalışması yapabilirsiniz. Zemini düzeltebilirsiniz. Böyle bir çalışma yapabilirsiniz. Arkadaşlar bakın rölyef yaparken de e, çukur yerleri düzeltmek e, son derece zordur. Onları yakma yapabilirsiniz. Ayrıca ahşap yakma işiyle uğraşan arkadaşlarımız da bakın bu bir gölgelendirme tekniğidir. Ya da boşlukları doldurabilirsiniz. Bu şekilde bir çalışma yapabilirsiniz. Burada da büyük boy bir şaloma, büyük boy şalamayla bakın bu tür çalışmalar yapabilirsiniz.